Merhaba arkadaşlar, E-Nabız Sistemi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bugün E-Nabız'da bilgileri silme yani gizleme nasıl yapılır? Bu videoda onu anlatmaya çalışacağım. E-Nabız sistemi vatandaşların kişisel bilgilerini ve geçmiş sağlık bilgilerini saklayan, gerektiği zaman vatandaşlara şu an sunan önemli bir platformdur. Tabi bu Sağlık Bakanlığı'na ait olup vatandaşların hizmetine sunulmaktadır. 2015 tarihinden itibaren kullanımı da oldukça kolay olan E-Nabız sisteminde vatandaşlar bazı bilgilerinin gösterilmesini istemediklerinden dolayı E-Nabız bilgilerini silme veya gizleme işlemleri yapmak istiyor. Bu videomuzda da E-Nabız bilgileri silme nasıl yapılır onu anlatmışız. Açıklamaya bırakacağım linkten E-Nabız bilgilerini nasıl silinir onu göreceksiniz. Ayrıca E-Nabız giriş hataları olur. E-Nabız güvenli mi veya değil mi?